Hepinize selam millet. Bugün sizlerle birlikte MacBook Air'ın Apple işlemcili son model M bir çipli olan modelini birlikte unboxing'ini, yani kutu açılışını yapacağız. Ben de çok heyecanlıyım. Özellikle Apple olunca, e, bir Apple'ın herhangi bir cihazı olunca unboxing'leri çok heyecanlı ve, e, açıkçası benim açımdan çok zevkli oluyor. E, Apple'ın ürünlerinin kutu açılışını yapmak gerçekten ayrı bir, e, zevk katıyor insana. O yüzden, e, sizleri bekletmeden birlikte, e, hiç dokunmadığım, sizlerle beraber beklediğim MacBook Air'ın, e, M bir çipli olan modelinin kutu açılışını birlikte yapalım.
Evet, böyle komple bir paket halinde gelmiş bize. Tabi burada adresim falan yazıyor. Ben buraları blurlarım. Şuradan bir e, kartonu açma yeri bulunuyor. Ben burayı bir açayım. Şöyle. Gerçekten çok güzel bir kutu dizaynı var. Aslında iki bin on sekizden beri MacBook Air'in kutusunda değişen bir şey yok. Ee, aynı fotoğrafa yer verilmiş. Ee, böyle sade güzel bir kutu. Ben açıkçası direkt, e, baz modelini aldım. E, çünkü MacBook Air, e, her ne kadar bu, e, bu yılki modeli, yani M birli olan modeli çok güçlü olsa da, e, tabii ki bir pro seviyesi ve aşırı profesyonel bir kullanım, e, sergilemediğim sürece sekiz gigabayt RAM'in, e, yeteceğini düşündüm. iki yüz elli altı gigabayt S S D var. O da yetmezse, e, ayrıca hard disk alınabilir. Bir problem yok bu konuda. O yüzden bunu tercih ettim. Hiç bıçağa gerek yok. Buradan direkt küçük bir yer verilmiş ki jelatinini hemen söküp atabilelim diye. Sizi bu sesle baş başa bırakıyorum. Gerçekten heyecanlandım. Apple'ın bütün ürünlerinde bu heyecanı yaşıyorum. Gerçekten unboxing ayrı bir keyif veriyor.
Ben Space Gray olan modelini tercih ettim. Ee, iki bin yirmide çıkan, e, i beşli olan modelini de almıştım. Fakat güçlü olmaması ve aşırı ısınması gibi problemlerle karşılaştığım için, e, normalde iPad'de bile akıcı bir şekilde çalıştırdığı uygulamaları iki bin yirmi MacBook'umda aynı akıcılıkta görmediğim için, e, açıkçası iade edip iPad almıştım. Ama M birli olan modeli çıkınca ve M birin, e, o gücünü görünce, gerçekten potansiyelini görünce tekrar MacBook'a geri dönmek istedim. Çünkü iPad bir yere kadar ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyor. Şöyle kenara bırakalım. Designed by Apple in California. Bunun içinde, e, kullanım kılavuzu ve iki tane Space, o Space Gray Apple stickerları var. Muhteşem bence bu. Çok güzel. Ee, normalde MacBook Pro'ların içinden altmış bir wattlık bir şarj adaptörü çıkıyor. Fakat bunun içindeki otuz watt olması gerekiyor. Evet, otuz wattlık bir, e, adaptör yanında geliyor. Ve iki tarafı da U S B Type-C olan iki metrelik kablomuz yanında geliyor. Paket içeriği bu kadar yani kısacası. Kutuları bir kenara kaldıralım. En güzel kısımlarından biri tabii ki. Şu anda buz gibi gerçekten internetten satın aldığım için kargoyla gelişinde bayağı bir soğuklukla karşılaşmış belli ki. Şöyle jelatinini çıkaralım. Açıkçası ben bu renge bayılıyorum. Ee, çoğu kişi aslında, e, gold renginin de çok güzel olduğunu, e, yani beğenerek kullandıklarını söylüyorlar. O yüzden o tercihte bulunuyorlar ama ben Space Gray, yani füme rengini hastasıyım açıkçası. O yüzden bu rengi tercih ettim. Oo. Açtığımız zaman kendisi otomatikman açıldı ve Apple logosuyla bizleri karşıladı. Açıkçası ekranda beni görüyorsunuz ve şu anda sizlere, e, doğru açıdan çekebilmek için profesyonel anlamda bir aparat bulunmadığı için böyle kitapları üst üste dizip ardından bir yere sabitledim. Bu açıdan
To use English as the main language, press the return key.
güzel geliyor.
Bu arada iki bin yirminin Intel işlemcili MacBook Air'ine göre nasıl artıları var derseniz, e, açıkçası tasarım anlamında hiçbir farkı yok gördüğünüz üzere. E, sadece Intel işlemci yerine MacBook Air Apple'da, e, Apple'ın M bir işlemcisini kullanıyor. Bu A R M mimarisine sahip ve gerçekten, e, çok güçlü bir, e, işlemci. Bu yüzden, e, MacBook Pro'ların en üst modelinden bile daha hızlı çalışıyor. E, verimli olduğu için bu işlemci. E, ayrıca diğerinde, e, fan da bulunuyordu. Fakat fan bu arasında işlemciyle arasında bir, e, termal ısı çubuğuyla beraber gelmiyordu. Bu MacBook Pro'larda bulunuyordu. Sadece, e, bir fan vardı ve bu da açıkçası çok fazla etkimiyordu. Çünkü, e, MacBook Air çok ısınıyordu. Fakat bunda fansız bir tasarım var. Tamamen fan yok içerisinde. Kendi altındaki alüminyum, e, boşluğundan yararlanarak ısıyı veriyor. Fakat zaten verimli bir işlemci olduğu için, e, bu konuda hiçbir sıkıntısı olmadığı da söyleniyor. Biz buradan dillerimizi ayarlayalım. Ve
Ana dil olarak.
Ve şu anda Mac'imiz ayarlanıyor. Ee, burada ben tasarım detaylarından bahsediyordum aslında. iki bin yirmi Intel işlemcili MacBook Air'e göre, e, farklarından tekrar bahsedecek olursam eğer, e, fansız bir tasarımı mevcut. E, on iki saatlik bir pil ömrü sunuyordu Intel işlemcilerde. Bu M bir işlemciyle beraber bu on sekiz saate çıktı ve, e, M bir işlemcisi ısıl tarafta da çok verimli ve ısınmayan bir işlemci. Aynı zamanda da, e, çok güçlü ve A R M tabanlı olduğu için de, e, kolayca, e, pil ömrüne katkıda bulunmuş oluyor. Fakat altı saat gerçekten çok fazla bir miktar. E, ki, e, batarya konusunda bir gelişme olmadı aslında. Çünkü bataryanın, e, miliamper değerinden bir artış söz konusu olmadı. Bu işlemciye bağlı olarak gerçekleşen ve tabii ki yazılımla birlikte optimizasyon olduğu için, e, on sekiz saate çıkarılmış gö-, gözüküyor. Aynı zamanda normalde, e, yine yedi yüz yirmi p yani H D bir, e, FaceTime kamera sunuyor. Fakat, e, M bir işlemcinin getirdiği, e, bir sinyal işleme ve, e, H D'nin gelişim kapasitesi açısından çok daha kaliteli videolar, e, görüşmeler sunduğu söyleniyor. Yani görüşmeler sırasında sizi çok daha iyi gösterdiği sunuluyor. Fakat Full H D'ye çıksaydı eğer çok daha iyi olurdu bizim açımızdan. Ekranı gerçekten muazzam görünüyor. Aynı zamanda, e, ekran tarafında da Pro'larla aynı renk gamutuna, yani P üç renk gamutuna destek verdi. Bu da S R G B'lere göre yüzde yirmi beş daha fazla renk aralığı sunması demek oluyor. Açıkçası MacBook Pro'larla ekran kısmında sadece parlaklık seviyesinde bir, e, fark gözüküyor. Bu dört yüz nit parlaklık sunarken MacBook Pro'nun, e, yeni çıkan M bir serisinde beş yüz nit parlaklık sunuyor. Arada çok fazla bir fark yok bu açıdan. Ben bunları, e, tabii ki dosyalar kurarak ve açıkçası, e, yeni, e, bilgisayarıma uygulamalar yükleyerek, e, Final Cut Pro, X, Xcode gibi, e, o aç-, AutoCAD gibi M birin de, e, desteklediği ve tabii ki, e, Intel işlemcinin üzerine, e, bağlı olarak çalışan ve, e, şu anda da M birin desteklemediği uygulamalar da var. Bu uygulamaları indirirken Rosetta iki dediğimiz bir araç sayesinde bunları kullanabileceğiz. Ama tabii ki, e, Rosetta ikide Intel işlemciye göre optimize edildiği için, e, aşırı derecede M birin getirdiği güç, e, artışını his-, hissedemeyeceğiz. M bire optimize edildiği zaman bu uygulamaları, e, gerçekten akıcı bir biçimde kullanmış olacağız. Tabii ki Intel tarafında da Uygulamalar gayet iyi çalışıyordu. E, fakat dediğim gibi ben ısı sorunları yaşadım ve, e, güç anlamında da pek istediğim noktada olmadığı için iPad'i tercih etmiştim. O yüzden böyle bir cihazı, e, seçtiğim için şu anda mutluyum. Bakalım MacBook Air M bir modeli iki bin yirminin sonunda çıkan, yani iki bin yirmi bir model diyeceğimiz MacBook Air bize neler sunuyor olacak. Benim kutu açılışında söylemek istediklerim bu kadar. MacBook Air M bir hakkında merak ettiğiniz her şeyi bana aşağıda sorabilirsiniz. Bu incelemeyi hazırlarken, e, açıkçası benim açımdan da sizin sorularınızı cevaplayarak daha iyi bir inceleme yapmaya çalışacağım. Bu konuda da şüpheniz olmasın. Açıkçası ben Mac ekosistemini gerçekten özlemişim. Normalde, e, MacBook'umu iade edip iPad'e geçtikten sonra bilgisayar olarak Windows'u kullanıyordum. E, ve Windows işletim sistemi, Mac'ten Windows işletim sistemine geçince açıkçası biraz, e, garipsiyor ve, e, bu işletim sisteminin verdiği zevki o tarafta bulamıyorsunuz. Çünkü, e, Apple'ın kendi sistemi MacBook tarafında çok güzel, e, bir, e, deneyim sunuyor, deneyim vaat ediyor bize. Açıkçası bakalım inceleme kısmında da size, e, memnun kalıp kalmadığımı, iki bin yirmi yılında çıkan MacBook'un i beş işlemcisine göre nasıl bir ortada fark olduğunu da sizlere iletirim. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.